Ünlü fotoğraf sanatçısı Nihat Odabaşı son yılların en beğenilen oyuncularından Gökçe Bahadır'la Çırağan Sarayı'nda bir fotoğraf çekimi gerçekleştirdi. Şimdi o özel çekime götürüyoruz sizleri.
Hayalini kurduğu hangi iki oyuncuyla daha sonra birlikte kamera karşısına geçti? Tarihteki hangi ünlü kadının hayatını canlandırmak istiyor? Canlandırdığı hangi karakter kendisinde iz bıraktı? Türkiye'nin en güzel kadınlarından ve en başarılı oyuncularından Gökçe Bahadır, ünlü fotoğraf sanatçısı Nihat Odabaşı'nın objektifine verdiği birbirinden güzel pozlar eşliğinde Alem Plus ekibimizden Ayça Barut Tanman'la çok özel bir röportaj gerçekleştirdi.
Evet, takılara bak istiyorsan. Evet. Ben şey yapıyorum burada.
Çalışmak onun mutluluk yakıtı. Adeta çalışarak ışıldıyor.
Bunu mu taksam?
Evet.
Bunu mu?
Evet.
Süper Baba'da Bennu Yıldırımları, Şehnaz Tango'da Perran Kutman'ı izlediği yıllarda ileride olmak istediği yeri daha da netleştirdiğini ve kariyerinin başlarında hayranı olduğu bu iki isimle de kamera karşısına geçtiğini söylüyor güzel yıldız.
E, kalır.
Çocukluğu sıcak bir mahallede geçen Gökçe Bahadır, ailesinin kendisiyle ilgili tasarladığı kariyer planlarının aksine hep sahnede olmayı hayal ettiğini anlatıyor.
Gel. Aşağıdan başlayalım. Biraz şuradan başlayalım. Ne oldu? Bak. Bunu camdan dışarıya bak.
Hem okulun orkestrasının solistliğini yapıp hem de tiyatro kolunda yer aldığı lise yıllarında artık hayallerini hedef olarak önüne koyduğunu vurguluyor güzel oyuncu.
Kal. Şu minik gözüne gülümseyebilirsin artık bana. Çok hafif, çok hafif, çok hafif.
Bir zamanlar Türkiye'nin iyi isimleri arasında yer almayı hayal ettiğini söyleyen Gökçe Bahadır, bugün en uzun soluklu dizi ve sinema filmlerinin başrolünde ve en önemli markaların yüzü olarak hayallerini yaşıyor. Güzel oyuncu, hayatının her döneminde yer aldığı işlerde farklı değişimler yaşayıp evrildiğini ve bu yolculuğun hiç bitmeyeceğini söylüyor. Gökçe Bahadır, oyuncu olmanın en iyi tarafının zamanda yolculuğa çıkmak olduğunu ve beş altı Eylül olaylarını anlatan Kulüp dizisinde canlandırdığı Matilda karakterinin kendisinde çok iz bıraktığını dile getiriyor. Seyircinin karşısına genellikle güçlü ve zorluklar karşısında yılmayan, kararlı karakterlerle çıkan güzel oyuncu, Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'in hayatını canlandırmak istediğini belirtiyor. Hayatında her dönem müzik olduğunu söyleyen Gökçe Bahadır, Şubat ayında hayatını ünlü müzisyen Emir Ersoy'la birleştirdi. Bir mücevher firmasının da marka yüzü olan güzel oyuncu, takıların hayatının vazgeçilmez parçası olduğunu ve küpe takmazsa gününün iyi geçmeyeceğine inandığını söylüyor.
Yine büyük kahkaha atabiliriz.
Alem Plus çekimleri için Nihat Odabaşı'nın objektifine birbirinden güzel pozlar veren Gökçe Bahadır, ünlü fotoğraf sanatçısıyla ilk olarak marka yüzü olduğu mücevher firmasının çekimleri sırasında bir araya geldiklerini ve büyük bir uyum yakaladıklarını belirtiyor. Hayatının en güzel döneminde olduğunu her fırsatta dile getiren güzel oyuncu, çekimler esnasında stiline dair ipuçları paylaştı. Dolabının vazgeçilmez parçaları arasında deri ceket, tayt ve stiletto ayakkabılarının ilk sıralarda yer aldığını söylüyor güzel oyuncu.